Merhaba sevgili anne babalar. İsilik ter bezlerinin fazla terleme ve nemli hava ile tıkanmasıyla oluşan küçük kırmızı pembe renkte ciltten hafif kabarık lezyonlardır. Tüm vücutta görülebilmekle beraber daha çok boyun bölgesine ve bezli bebeklerde bezin temas ettiği alanlarda daha fazla görülür. İsiliğin tedavisinde ince giydirmek, mümkünse günde bir veya iki sefer duş aldırmak, duş aldıramıyorsak en azından nemli temiz bir bezle silmek etkilidir. Mümkünse klima kullanmak da bu sıcak yaz dönemlerinde isilikleri azaltabilir. Mümkünse denize götürmek de rahatlatabilir. Yine bebeklerimizi uyuturken mümkün mertebe ince giydirmek ve beşiğinin hava alacak şekilde düzenlenmesini sağlamak faydalı olur. Her zaman isiliklerde tedavi vermeye gerek yok. Ancak bazı çocuklarda isilikler çok yaygın olmakta, uyku kalitesini bozmakta, hatta enfeksiyon kapmaktadır. Böyle durumlarda tedavi için çocuk doktorunuza başvurabilirsiniz. Yine her isilik, her kızarıklık isilik değildir. Bunun ayırımı için de yine çocuk doktorunuza iletişime geçebilirsiniz.